Merhaba, merhaba arkadaşlar. Ee, Minecraft, tijuanzi Minecraft Solar Survival'ın yedinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, gördüğünüz gibi kar yağıyor. Ee, yaz ne güzel. Yani taş kılıcım var, bir de demir. Arkadaşlar yeni kazma yaptım. Çünkü kazmam bitti. Bayağı kazı yaptım. Ee, arkadaşlar size sıkıcı olmasın diye o diğer gezegene gideceğimi söylemiştim. Ee, neyse. Ben bir de birazcık neyse birazcık e, altın topladım. Yani biraz daha altın topladım lazım olur diye. Şu altın pişe koysun. Şöyle yapalım. Altın pişsin. Biz e, yapalım. Önce kar inşallah bitmez. E, arkadaşlar e, şimdi ben bir kürek yapayım en iyisi. Şöyle bir şurada bu arada şöyle dört tane kalsın böyle. E, kürek yapmak için böyle şey yapacağım. Evet. Kürek yapacağım arkadaşlar. E, Cobblestone'dan. Çünkü manyak cobblestone'um var. İşte böyle tek tıkla kırabiliyor. Güzel. Kartopu creeper'lara falan atmak için iyi yaparız. Hatta iskeletonlara saldırmak için onlar bize ok atar, biz onlara kartopu. Güzel olur. Evet. Yolun hepsini neredeyse kar topluyor. Bayağı kar var. Ben her yerden toplayayım şöyle. Böyle yapayım. Ama dikkat edin düşmeyin. Düşersem bir kar için çok gülerim valla. İşte her neyse. Arkadaşlar oyuna başlayalım mı? Defol buradan. Döverim oğlum seni. Aa, dur. Arkadaşlar ben koymuş muyum? Gri diyor bu. Bu gri mi? Bu gri mi şimdi? Ha, açık gri. Evet arkadaşlar böyle olacak. Açık gri. Şimdi white gerekiyor. White. Beyaz. Yani beyaz mı işte. <laughs> İyi de yapmış gibi oldum ama işte ama beyaz mı beyaz mı böyle. Öyle istiyorsa öyle. Benim zaten toplamamıza gerek kalmadı. Her neyse gidelim arkadaşlar. Yani giderken şöyle cesaret yapalım. Şöyle basılı tutayım da.
Düşüyordum arkadaşlar, gördüğünüz gibi az kalsın. Evet, şimdi e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu gezegene gideceğiz. En yakın yerden kalkmaya başlayacağım. Evet, o yıldızlardan biraz daha gittiğimi söyledim. Söylemiştim arkadaşlar. Böyle yapalım. Birazcık gidelim. Zaten taş küreğimiz bitti neredeyse. Neyse. Her neyse. Ee,
Minecraft mı ne var? Şey mi var?
hey. Creeper mı görüyorum? Ben mi öyle geliyor Creeper? Ha, değilmiş. Ben neden Creeper sanıyorum bazı şeyleri? Hep şu dikenleri Creeper sanıyorum da diken yoktu ki orada. Allah. Herhalde gerçek bir Creeper da. Neyse. Karpuzumuz var. Evet. Şu karpuzu ekeceğim bir an önce. Yoksa çoğalamayacağız. Çarpı karpuzumuz çoğalmayacak, fazlalaşmayacak. Evet. Evet, şuraya gidiyoruz. Gidiyoruz. Görüyorsunuz. Gidiyoruz. Şöyle yukarıya çık. Bunu yapmaktan aslında nefret ediyorum. Çünkü zor oluyor. Neyse. Solar Survival zor da olacak. Kolay da olacaktı. Yani adamı gıcık ediyor. Ölmemek istiyorum. Zaten yedinci bölümdeyiz. Yeni dünya bulacağız. Yeni gezegen. Yeni eğlence. Ve yedinci bölüme geldik arkadaşlar. İki gündür çekiyorum ben zaten. İki gün, iki günde bu kadar yedi video attığıma, yedi video attığımı mutlu oluyorum. Daha da gelecek. Kurban Bayramı bitene kadar bayağı gelebilir. Günde iki üç tane video falan.
Ama Kurban Bayramı bittikten sonra haftada bir kere, bilemediniz iki kere ya da hiç gelmeyebilir. Ama siz takipte kalın arkadaşlar, seviyorsanız. Survival, Solar, bu Survival serisini sevdiyseniz beklemede kalabilirsiniz yani takipte. Çünkü arkadaşlar sınavlar başlıyor, bildiğiniz gibi başladı da. Sınavlar başlayınca fazla yapamıyorum. Zaten Kurban Bayramı'nda normalde ben günde beş on video atardım. Ama günde beş on video atardım ama işte ödevler fazla olduğu için fazla video atamıyorum. iki üç video ile idare edeceğiz işte. Ama hafta, hafta sonları zor, çok zor olacak. Hiçbir şey atamayabilirim bazen. Ee, evet. Ee, evet. Şöyle koyalım. Lavlar da var. Vay. Burası bu, bu gezegeni sevdim, sevdim sevdim. Lav. Güzel. Evet. Lav. Ama biraz tehlikeli de. Şöyle de kırarız sonra. Dur bir dakika. Evet arkadaşlar. Olmuyor. Olsa olsa arkadaşlar çok güzel olacak. Ya biz şuradan başlarız o zaman. Artık bu şekilde şey yapabiliriz. Buralara kesinlikle bariyer kuracağım. Bir şurada kum taşları kıralım. İşte burada ka- kazdığımız yerlerde kırarız. Evet. Gördüğünüz gibi başladık. Yapıyoruz. Dünyaya gelmek üzereyiz. Geldik. Ve bu dünya çok tehlikeliye benziyor. Şu cehennem taşlarını kıracağım. Yoksa hep alev çıkaracak bize bu alev işkencesi. Zorluğu. İşte zorluk çıkacak. Evet. Şöyle kıralım şunları. Evet. Lan hayır. Ha ha ha. Gelmiyor. Evet.
Hayır, buradan koymayalım. Fırın yanıyor çünkü arkadaşlar, biliyorsunuz. Ve taş koyalım. Şimdi bir kazmaya başlayalım. Bir şeyler çıkacak. Canavar falan çıkacak. Biliyorum ama sen bunu bilmiyorum ben. Evet ve çıktı dungeon. Zombi dungeon'ı. Meşale. Dungeon'ı kırdık da içeride lava baksak nasıl? Ne biçim lava öyle? Hı? Allah Allah. Evet, bismillah. Dungeon var da orada. Dungeon'ı kırdık. Böyle bir şuradan zombi sesleri geliyor. Ben şuradan bir kırayım. Belki vardır zombi zombi bir şey. Nerede acaba bu zombiler ya? Hah, burada. Uf, yeni dungeon. Uf. Yokum ben burada abi. Ben burada bir şey yok. Defol Creeper. Defol git Creeper, Creeper öl öl öl. Köylü. Defol. Dur ha. Atla Creeper. Gel atla. Atla bak, bir şey yapmayacağım. Ya çekilin ya, Creeper gelecek buraya. Evet. Patla. Hadi patla. Ya hadi patla artık ya. Patladı mı? Tabii ki patlamamış. Dur. Oha, bunların okları ne olmuş? Lan. Aa. Hay bismillah. O kim atıyor? O ne biçim o şeydir? Büyüledin mi sen oğlum? Sen büyü masasını nereden buldun hadi? Öl. Öl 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 öl. Yanın yanın. Yanın orada. Benden olacak var mı? Hepiniz bana mı saldırıyorsunuz? Hiç abi. Lan benden olun ya. Aa, at, atma şu oku bak. Öldüreceğim seni ha. Daha şey var Evet. Hadi al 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 al. Gör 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 al. Bak gözünü gözünü. Geber. Bir dungeon kırmam lazım ya. Şey yok ki demir.
Hacı mi?
Şeyde kaldı. Şeyde kaldı. Of ya, ben niye alıyorum? Arkadaşlar ben hemen bir eve gideyim. Geleyim. Yani şey, eve gidip geleyim. Meşaleyi alıp geleyim. Hadi arkadaşlar hemen gelirim. Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ben aldım meşaleyi. Şöyle bir şuraya koyalım. Üçü buraya koyalım. İskelet. Son kartopu. Ah. İskelet senin gibi iskeletin de zaten ne biçim iskelettir bu ya? Bakma bana, bakma. Bana bakacağım sana, sen bakma. Ha gel creeper patla. Atamazsınız oradan bana. Atarsanız da döverim. Ben vallahi yanınıza meşale koyacağım, daha çıkmayın. Daha da olmasınlar artık ya. Ya kime atıyorsun sen ya? Kime atıyorsun? Creeper patladı, patladı. Patladı mı? Hadi patla patla patla. Ha, iskelet öldü artık, yeter. Tamam. Korkmayacağım artık. İskelet öldüğüne göre kurtulduk. Lan. O nedir? Ha. Dungeon, zombi dungeon. Zombi dungeon'ın yanında iskelet ne yapıyor? Creeper ne yapıyor? Ha işte ben de bunu istiyorum. Oha!
Okları almadık ama neyse. Lan! Sadece ben şunları alayım. Ben blok için işimize yarar. Taş et. Ye. Ye ye ye. Yanımızda olması lazım arkadaşlar, biliyorsunuz. Ya, yemeğe gerek yok artık. İnşallah akşam değildir. Bitmiştir ama hala akşam. Tamam da chest, chest, chest yok mu ya? Chest olması lazım. Al al. Neyse ben burada kalacağım. Çöl nether gezegeni. Nether. Açayım şu lavı da girsin içeriye, yoksa ben tuhaf görünüyor adam. Tuzak gibi. Lan nasıl? Ölmediniz mi siz? Nasıl doğuyorsun oğlum sen? Sana doğu diyen oldu mu lan? Sana kim doğu dedi lan? Sana kim doğu dedi lan? Lan doğuyorum ben. Defol git, defol defol. Lan. Oha. İnşallah eşyalarım gitmemiştir. Hemen uçayım oraya. Arkadaşlar söz vermiştim hatırlarsanız. Hiç game mode yapma yapmayacağım demiştim. Hatırlıyorsunuzdur. Ama ne, şimdi neden yaptığımı anlarsınız. Çünkü sadece eşyalarımı al... Hayır, evden eşyalarımı almayacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Ee, defol git creeper. Oha, bir yerde şey bir yerde şey yağıyor. Evet arkadaşlar, ben ne yapacağımı anladınız herhalde. Gideceğim, eşyalarımı kurtaracağım hemen. Ee, kurtar, kurtarabildiğim kadar işte. Keşke açmasaydım orayı. Neyse. Ee, nereden girecektik? Nereden girmiştik? Evet, tamam, burada. Skeleton. Bu kadar şey kurtarmışız. Böyle. Evet, bu kadar şey yetmez. Ama ne yapayım ben? Hile de yapmayacağım. Söz verdim. Lavı bir kapatacağım. Sadece bir lav kapatacağım. Başka bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Evet, kapan, kapan, kapan. Buradan da kapat. Evet, kapatıyorum lavı.
E, kapan be. Defol. Nereye? Lan nasıl doğuyorsunuz siz? Şuradan bir yerden doğuyorsunuz da. Ben buraya meşale koymayı düşünüyorum zaten. Ha, defol yani. Ya dört tane meşale kurtarabilirim. Eyvallah. Neyse. Ga, Game, Mode, sıfır. Hıh. Gel lan. Ölün artık lan. Ne biçim zırhtır bu? Oha. Ya of. Yapmayın. Oha ne biçim zırh giyiyorsanız siz de. Ölmüyor. Evet koyduk meşaleleri de. <laughs> Evet böyleydi. Ben buranın içerisini bulmam gerekiyor. Arkadaşlar eve gidip yeniden kazma yapacağım. Kazma, meşale öyle şeyleri geri alacağım. Aha sabah da oldu. Ee, hemen gelirim. Ha, evet arkadaşlar döndüm. Geldim. İşte aldım her şeyi, geldim yere. Böyle kazacağım arkadaşlar. Biz dünyanın sonunu buluruz. Vay bayağı büyük dünya. Evet. Evet buldum. Arkadaşlar. E, ben hemen dönerim. Telefon çaldı. Evet arkadaşlar döndüm. E, telefon banaymış. Şey, özür dilerim. Evet böyle kazmaya devam edelim. Şimdi dünyanın sonuna ulaşacağız. Böyle aşağılara. Böyle gidelim. Bulalım sonunu.
Sen sabah ondan mı gelmedin? Ay arkadaşlar ben ne diyorum? Kafam karıştı. Öyle konuşuyorum kendi kendime. Ee, evet. Aha yine zombi sesi. Bu taraftan geliyor. Ne var burada? Dungeon mu var yine? Evet, dungeon varsa yaparız. Çaresine öldürürüm. Aa, elmas blok. Vay. Vay. Ne oldu burada? Vay, burada bir şey var. Oh, buradan elmas bloğu çalsın. Ehe. Elmas blok. Bu çok gerekli bir şey çünkü şeye koyacağım. Ee, o görev tablosuna koyacağım. Bu, orada elmas blok varsa burada dungeon dungeon bir şey vardır. Evet, buldum, çok sevindim onu. Evet, kırdık. Nerede bu zombi? Allah Allah. Iı, işte. İmdat, imdat, imdat. Iı, ıı. Yeni dungeon. Oraya ben öyle girmeseydim mi? Defol. Öldürürüm, öldürürüm, öldürürüm. Heh, böyle yapalım. Ya da arkadaşlar şuradan hemen dungeon'ı kırayım. Onlar görmeden. Kır. Heh, tamam. Güzel. Oraya bir tane meşale. Buradan böyle bir şeyler gelir. Daha canavarlar falan gelecek şimdi. Uf, tamam, çok güzel. Onu zombilere görünmeden almam lazım. Açık yeşillerin hepsini alalım. Evet. Tamam. Tamam. Biz artık şu gezegenden gidelim. Gidebiliriz. Evet, şöyle elimize kılıç alalım. Ne olur ne olmaz önümüze bir şey çıkabilir. İnşallah da çıkmaz. Çünkü ben bu eşyaları kaybetmek istemiyorum. Bu eşyaları kaybedersek oyunu kaybederiz. Seri biter. Anladınız neden olduğunu. Çünkü e, bu çok önemli. O şey ve elmas blok da çok önemli. Yani elmas bloğu görünmez zor ama yine bir şekilde yapardık. Ama o yünü bulamayız. Yani yünü koymamız gerekiyor çünkü. Of, ne zor ya şuradan gitmesi.
Kafa karıştırıcı. Evet. Devam. Evet, burası o Nether gezegeni. Burası Nether, orası Nether ve çöl gezegeni birleşimi. Ve sonunda çok iyi şeyler bulduk. Güzel. Ama buradan bulamadık hala. Ben ama arkadaşlar bir sonraki bölümde değil, video dışıyken ben bu gezegeni bayağı şey yapacağım. Şu suların yerlerini de kıracağım. Belki bir şey vardır. Zombi de geliyor. Hıyar. Sanki bir şey yapabilecek de sabah suya girdiği için yanmıyor zaten. Yanmaz da zaten çünkü kar yağıyor. Düşüyordum. Az kalsın düşüyordum. E çok saçma ya. Bir yerde yağıyor, bir yerde yağmıyor. En azından uzun bir sınır koysalarmış. Saçma. Şimdi yağıyor, şimdi yağmıyor. Çok saçma. Neyse ilk bir yatalım. Ha, yatmayalım. Yünlerin hepsini koyacağız. Ha, bir tanesi kalacak. Ay, bir tanesi burada kalacak. O da iyi. Evet. Çok iyi bir, iyi bir bölüm oldu. yedinci bölüm bayağı güzel. Şöyle artık o diamondları kullanabiliriz. Lazım olacak çünkü. Diamond block. Diamond block. Açık yeşil. Hmm, Green nerede? Green green. En baştaysa green. Ee, bir dakika. Bir tane daha green var mı? Kaç tane green var? Bir tane sanırım. Gri, gri, blue, brown, red, black. Neyse artık gidelim koyalım yünü. Arkadaşlar bu bölüm harika bitti. Ee, bayağı bir şeyimiz oldu. Bunların hepsini tamamladık mı İş biter zaten. Sonra Nether'a gideceğiz. Nether gezegenine gireceğiz. Ondan sonra da işte Bla-, Blaze'lerden şey yaparak son portalına gideceğiz. Sona gireceğiz. Bitireceğiz. Normal Survival'daki gibi sona getireceğiz. Bunlar ne istiyor onu anlamadım. Ha, anladım. Full gold armor veya full gold armorlu bir chest. Buraya öyle chest, öyle chest. Ama bunlar zor. on beş blok. White. Oha, abartmışlar. Zor, çok zor. Bunları yapmaya da biliriz. Akşam mı sabah mı belli değil arkadaş.
Neyse arkadaşlar, yedinci bölümümüzün sonuna geldik diye. Ee, abone olursanız sevinirim, daha uzun seri olur. yedinci bölümümüzde şey kaç gezegen oldu? bir, iki, üç, burası dört, dört, beş. Tam beş gezegen. Güzel, yedi bölümde. Sadece iki, iki bölümde aynı gezegende takılmışız. Güzel, bayağı güzel. Ee, şey like'ları atarsanız sevinirim. Yorumlara yazın ne hangi map'i istiyorsanız, hangi modu istiyorsanız yazabilirsiniz. Ee, yazabilirsiniz istediğiniz gibi. Ee, şey sekizinci sekizinci videoya kadar kendinize iyi bakın ve arkadaşlar hoşça kalın.